Ha. Hmm. E tamam o zaman galiba olabilir. Mabel Bynes beni dünyanın hmm. en mutlu çocuğu yaptın. Saçımı mı kokluyorsun sen? Yani. Tam bir randevu değil yani anlayacağın duygularını incitmek istemedim. O yüzden ona bir şans verdim. Mabel erkeklerde o iş öyle değildir. Kesin sana aşık olacak. <laughs> evet tabii. O kadar da aşk olunası değilim. Düşün, evet. Neyse, en azından bir şeyde anlaştık. <laughs> Muhteşem bir akşam bizi bekliyor, bebeğim. Amanın. Ata nasıl içeri aldıklarına inanamıyorum. İnsanlar genelde bana pek hayır diyemez. Bilirsin canım. Aa, baygı Ayakla masada mı? Harika bir seçim. Jean-Luc, göz konusunda ne demiştim ben? Oui, oui. Çok güzel. Bu kadar çatalı hayatımda görmemiştim. İçinde baloncuk olan su mu? Ah, oh la la. Oui, oui. ne bu Eee, ne dedin sen şimdi? Hey, hey. Şu gıcık sahtekar Gideon'un yanında Mabel'in ne işi var söyler misiniz? Aa, evet. Büyük olay oldu. Herkes bu geceki Mabel Gideon randevusunu konuşuyor. Ne? O küçük dolandırıcı yeğenimle mi çıkıyor? Yeni popüler çift için acaba ne isim bulacaklar? Maybe Dion? Gidebul? Ha! Maybe Belion! Bilmiyorum duymadım. Ayrıca ona çıkmamasını söyledim. Evet bu iş bu akşam bitecek. Derhal odala vericinin evine gidiyorum. Bu iş hemen bitmeli hem de derhal. Kankalar meğer orası bir dolapmış. Stan geri gelip gerçek kapıdan çıkarmış. Hayır ya, gerçek kapıymış. Gideon seni küçük baş belası aç kapıyı. Hiçbir şeye pardon. Vay canına Stanford Pines. Bu ne şeref. Çekil yolumdan Batman Gideon'ı arıyorum. Gideon buralardan gitti be. Ama madem sen buradasın <laughs> kahve içmeye mi geldin be? <laughs> şey ama ben, Aa, ben şey... Hem de ithal ta Kolombiyalardan geldi. Vay canına. Daha önce de buraya girmiştim. <laughs> ne güzel bir ev burası. Oh hele bu. Bu ne kadar da güzel. Evet yenin ve geriyen bu aralar. Doğrusunu istersen pek bir iyi anlaşıyorlar. <laughs> evet ve ben buna karşıyım. Ya ah. ya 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 bence bu harika bir iş fırsatı. <laughs> evet gizemli kulübe ve telepati çadırı. Yıllardır birbirimizi yiyip duruyoruz. Ha, dur şunu alayım bakayım buradan. Uzun zamandır birbirimizi yiyoruz. Bu aramızdaki rekabeti bir yana bırakıp... ...ortak bir kazanç sağlamak için bir fırsat. Evet seni dinliyorum. Sonra dedim ki canım kafanıza imza atabilirim kısa boylu bayan. <laughs> Aa, evet. Mabel bu akşam kesinlikle mükemmeldi. Yarınki randevumuz bundan da güzel olacak. Hem de her şekilde. Orada dur bakalım. Sadece bir randevu demiştin ve o da buydu. Ah şuna bir bak. Kırmızı ibikli Güney Amerika gökkuşağı papa. İki, üç, dört. Mabel acaba gidin la. Bala dans etmeye gider misin? Söyle bu pembe şey. Ah, ah <laughs> Aa ne kadar şeker. Gidiyen bir sevgilisi var. Herkes cevap bekliyor. Lütfen evet de. Aa, Aa ama <laughs>